Evet, merhabalar arkadaşlar, ben Kolaysın. Biraz paket biriktirdim. on adet alfa paketi. Aslında böyle daha da biriktirmeyi düşünüyordum, böyle yirmi otuz tane falan olsun da öyle açayım ama ben biraz sabırsız bir insanım. Bunun için açıyorum. İlkinden mavi. Aha! <laughs> yüz çivi güzel. Ben bunları seviyorum ya. Uğurluk ama okey, ben seviyorum bunları. Çöp. Markette satmaya çalışsam satılmaz. Aha. <laughs> Kesin çivi. Okey, bunlar da güzel, tamam. Bunlara okeyim ben arkadaşlar. Bir mavi daha, bir de mor görseydim. Bu ne? Güzel avrat otu üniforma. Onun bildiğin şey üniforma bu. Default şeylere benziyor. Aha, mor. Güzel bir şey mi? Altın kolye. Güzel duruyor aslında. Güzel, hiç fena değil. Ya şeye set var. Vardığına başlık geldi ama set var ona. Yok. Tırt. Abi niye aynısından geliyor? Mor göreyim ya. Mavi çıkıyor sürekli. Bandit çivi. Okey. De elinde kalkanını tutuyor olsa daha güzel olurdu. Son paket yeşil. Ya, rezillik. Sadece bir tane mor çıktı. Onun dışında çoğunluk mavi galiba. Aynen. beş, yedi tane mavi, bir mor. iki tane de yeşil geldi. Yani şu şeylerin gelmesi, e, uğurlukların gelmesi tamam, okey. Bu da güzel. Bu bütün silahlara takılabilir mesela. Hepsine gider yani, görüntü olarak hoş. Yani kötü ya. Genel olarak kötü. Neyse, diğer paket açılışlarında görüşürüz arkadaşlar.